Bizim için zaman geçmişten bugüne, bugünden yarına doğru akan bir nehir gibidir. Doğarız, yaşarız, ölürüz. Ve biz zannederiz ki hayat bu dar çizginin içinde başlar ve biter. Oysa Allah katında zaman, başı, sonu ve akışı olmayan sınırsız bir hakikattir. Onun katında henüz yaratılmamış olan ile çoktan olup bitmiş olan aynı anda mevcuttur. Biz zamanın zincirine bağlıyız ama Allah zamanın yaratıcısıdır. İşte bu sınırsız hakikatin kaydı levh-i mahfuzdur. Bu öyle bir kitaptır ki içinde kainatın tüm tarihi, yaratılışın ilk anından cennet ve cehennemin ebedi hayatına kadar her şey yazılıdır. Kur'an-ı Kerim, Buruc suresi yirmi bir ve yirmi ikinci ayetlerde şöyle buyurur. Hayır, o şanlı bir Kur'an'dır. Korunmuş bir levhadadır. Bu korunmuş levha ifadesi, bütün kainatın planının ilahi bir kitapta muhafaza edildiğini bildirir. O kitap, hiçbir elin ulaşamayacağı, hiçbir gücün değiştiremeyeceği şekilde korunmuştur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, Allah gökleri ve yeri yaratmadan elli bin yıl önce mahlukatın kaderini yazdı. Müslim, Kader bir. Bu hadis bize şunu gösterir. Biz henüz bir isim bile değilken varlığımızın her anı Allah'ın ilminde kayıtlıydı. Doğacağımız gün, alacağımız her nefes, yaşayacağımız imtihanlar ve son nefesimizi vereceğimiz an, hepsi daha kainat yaratılmadan yazılmıştı. Zamanın ötesine bakabilsek göreceğimiz şey şudur. Bizim hayatımız sadece levh-i mahfuzun sayfalarından bir satırdır. Ama o satır ilahi kudretin sınırsız tecellisinin bir parçasıdır. Levh, Arapçada levha, yazı tahtası anlamına gelir. Mahfuz ise korunmuş, muhafaza edilmiş demektir. Bir araya geldiğinde korunmuş levha manasını ifade eder. Bu, Allah'ın ilminde saklanan, hiçbir varlığın değiştiremeyeceği mutlak kayıt demektir. Kamer suresi kırk dokuzuncu ayette Rabbimiz şöyle buyurur. Şüphesiz biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık. İşte levh-i mahfuz, bu ölçünün yani kainatın ilahi planının yazıldığı sonsuz hikmet defteridir. Yıldızların doğuşundan bir yaprağın düşüşüne, insanların nefes alışlarından meleklerin tesbihine kadar her şey orada kayıtlıdır. İbn Abbas bu hakikati şöyle açıklar. Levh-i mahfuz, Allah'ın gökler ve yer arasında olan her şeyi yazdığı kitaptır. Ne bir ilave yapılır ne de bir eksiltme. Yani o levha, yaratılmış olan ve olacak olan her şeyin tam bir ilahi tasviridir. İçinde eksiklik yoktur, değişiklik mümkün değildir. Çünkü yazan Allah'tır ve onun kelamı değişmez. Bazı rivayetlerde levh-i mahfuzun bembeyaz inci gibi parlak olduğu bildirilir. Genişliği ve boyunun göklerle yer arasındaki mesafe kadar olduğu rivayet edilir. Bu tasvirler bizim sınırlı zihnimizde onun büyüklüğünü ve yüceliğini canlandırmak içindir. Başka rivayetlerde ise levh-i mahfuzun yüce arşın altında Zat-ı ilahinin nuruyla parlayan bir levha olduğu anlatılır. Orada ne yazılıysa Melekler yalnızca Allah'ın izin verdiği kadarını bilir. O levhanın satırlarında yaratılışın başlangıcı, peygamberlerin gönderiliş vakti, kıyametin kopuş anı, cennet ehlinin ve cehennem ehlinin sayısı ve kainatın en ince ayrıntısına kadar bütün bilgiler kayıtlıdır. Kur'an-ı Kerim'de En'am suresi elli dokuzuncu ayet bu gerçeğe şöyle işaret eder. Gaybın anahtarları onun katındadır. Onları ondan başkası bilmez. Karada ve denizde ne varsa bilir. Düşen her yaprağı bilir. Yerin karanlıkları içindeki tek bir taneyi dahi bilir. Yaş ve kuru ne varsa hepsi apaçık bir kitapta yazılıdır. İşte bu apaçık kitap alimlerin ittifakıyla levh-i mahfuzdur. Bu ayet bize şunu fısıldar. Bir damlanın yağış zamanı, bir yaprağın kopuş anı, bir kulun yüreğinden geçen gizli bir niyet. Hepsi orada kayıtlıdır. Levh-i mahfuz Allah'ın mutlak ilmidir. Ne bir melek ne bir peygamber onun tamamına erişebilir. Çünkü gaybın anahtarları yalnızca Allah'ın elindedir. Kur'an-ı Kerim Cin suresi yirmi altı ve yirmi yedide şöyle buyurur. O gaybı bilendir. Gaybını razı olduğu elçisinden başkasına bildirmez. Ancak o elçisinin önünden ve ardından gözetleyiciler gönderir. Bu ayet, peygamberlerin yalnızca Allah'ın dilediği kadar gayb bilgisine ulaşabileceğini bildirir. Yani onlar levh-i mahfuzun tamamını değil, tebliğ ve hikmetleri için gerekli olan kısmını bilirler. Nitekim İmam Kurtubi bu ayeti tefsir ederken şöyle der. Peygamberler gaybı zati olarak bilmezler. Allah onlara gaybın kapısından yalnızca izin verilen kadarını açar. Rivayetlere göre Miraç gecesinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem e kainatın sırlarından bazı perdeler aralandı. Sidretül Münteha'ya vardığında Allah Teala ona geçmiş ve geleceğe dair bazı hakikatleri gösterdi. Bazı alimler bu gösterilen bilgilerin levh-i mahfuzdan yansıyan hakikatler olduğunu söylemiştir. İmam Beyhaki'nin rivayet ettiği bir hadiste Efendimiz şöyle buyurur. Ben arşın altındaki levh-i mahfuza baktım. Onda ümmetimin isimlerini, amellerini, rızıklarını ve ecel vakitlerini gördüm. Bu rivayet bize şunu anlatır. Peygamberler kaderin bütün ayrıntısını değil, ancak Allah'ın bildirmeyi murad ettiği kadarını görürler. Peygamberlere gayb bilgisi mutlak hakimiyet için değil, tebliğ ve hikmet için verilir. Eğer levh-i mahfuzun tümü açıklansaydı, imtihan sırrı ortadan kalkardı. Çünkü imtihan bilmediğimiz bir geleceğe doğru imanla yürümektir. Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresi yüz yetmiş dokuzuncu ayette şöyle buyrulur. Allah gaybı size açıklayacak değildir. Fakat Allah peygamberlerinden dilediğini seçer. Bu ayet bize şunu öğretir. Gayb Allah'ın mutlak sırrıdır. Peygamberler bile o sırrın yalnızca izni verilmiş kadarına bakabilir.
Kaderin levh-i mahfuzda yazılı olması, insanın özgür iradesini ortadan kaldırmaz. Çünkü Allah bizim hangi yolu seçeceğimizi önceden bilir ve onu yazar. Ama bu yazı bizi zorunlu olarak o yola itmez. Biz o yolu kendi irademizle seçeriz. İşte kader, Allah'ın ilmi ile bizim irademizin kesiştiği noktadır. Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresi yirmi dokuzuncu ayette bu özgür iradeye işaret edilir. Dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Bu ayet bizim seçimlerimizin bize ait olduğunu fakat Allah'ın onları ezelde bildiğini ortaya koyar. Peygamber Efendimiz buyurur, kalem olacak olan her şeyi yazmıştır. Tirmizi, Kader on yedi. Buradaki kalem, yaratılışın başlangıcında Allah'ın kudretiyle levh-i mahfuza kaderi yazan ilahi varlıktır. Bu yazı, zamanı baştan sona gören bir bakışın kaydıdır. Başka bir hadiste Efendimiz şöyle buyurur. Allah, mahlukatı yaratmadan önce onların kaderini yazdı. Müslim, Kader bir. Kader bize iki şeyi öğretir. Bir, teslimiyet. Çünkü biliriz ki başımıza gelen her şey Allah'ın ilmindedir. İkinci sorumluluk, çünkü Allah bize seçme hakkı vermiştir. Kur'an, Hadid suresi yirmi ikinci ayette şöyle der. Yeryüzünde vuku bulan ve sizin başınıza gelen hiçbir musibet yoktur ki biz onu yaratmadan önce o bir kitapta yazılmış olmasın. Bu ayet, kaderin mutlak yazgı olduğunu gösterirken aynı zamanda bizim davranışlarımızın da bu yazgının bir parçası olduğunu bildirir. İmam Maturidi kaderi şöyle açıklar. Allah bilir, biz yaparız. Allah'ın bilmesi bizim yapmamızı zorunlu kılmaz. Yani levh-i mahfuzda yazılı olması bizim seçimlerimizin önceden belirlenmiş birer sahne gibi olduğu anlamına gelmez. O, Allah'ın her şeyi kuşatan ilmidir. Biz ise o ilim içinde özgür tercihler yaparız. Bir kuş, kanat çırpacağını önceden bilen sahibi tarafından gözlemlenebilir. Ama o kuş yine de kanat çırpmayı kendi isteğiyle yapar. İşte biz de Allah'ın ilminde kayıtlı olan tercihlerimizi özgür irademizle yaşanır, yaşarız. Tasavvuf ehline göre levh-i mahfuz, yaratılışın bütün sırlarını barındıran ilahi bir aynadır. Bu ayna, Allah'ın sonsuz ilminden bir yansıma olarak varlık alemine açılmıştır. Ancak oraya bakmak, herkesin ulaşabileceği bir hal değildir. Bu, ancak nefsini terbiye etmiş, kalbini saflaştırmış, dünyaya dair perdeyi kaldırabilmiş velilere nasip olur. Kur'an'da Kehf suresi altmış beşinci ayette anlatılan Hazreti Hızır'ın bilgisi ilm-i ledün olarak tanımlanır. Derken kullarımızdan bir kul buldular ki ona katımızdan bir rahmet vermiş ve kendisine tarafımızdan bir ilim öğretmiştik. Tasavvufi yorumlara göre ilm-i ledün bir kulun levh-i mahfuzdan Allah'ın izin verdiği ölçüde bilgi almasıdır. Bu bilgi ne akıl yoluyla ne de öğrenme yoluyla elde edilir. Doğrudan kalbe ilham edilir. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin meşhur sözünde bahsettiği bir yaprağın açılması, hakikatte bütün levhin değil, sadece Allah'ın izin verdiği küçük bir bilginin kulun kalbine yansımasıdır. Bu, bazen geleceğe dair bir işaret, bazen geçmişteki bir sırrın açığa çıkması şeklinde tecelli eder. Peygamber Efendimiz bir hadisi şerifinde şöyle buyurur: Mümin Allah'ın nuru ile bakar. Tirmizi, Tefsirul Kur'an on beş. Tasavvuf ehli der ki, bu nur ile bakmak, levh-i mahfuza bakan göz değil, levh-i mahfuzun nurundan yansıyan hakikati gören kalptir. Böyle bir makama ulaşan veli, gördüğü bilgiyi dilediği gibi kullanamaz. Bu bilgi bir emanettir. Çünkü levh-i mahfuz, Allah'ın kudret ve hikmetinin tecelli ettiği en yüksek hakikatlerden biridir. Oradan alınan her mana sahibini sorumluluk altına sokar. Levh-i mahfuz, yalnızca geçmişin ve şimdinin bilgilerini değil, geleceğin de kayıtlarını taşır. Kıyamet günü geldiğinde insanlar amel defterlerini ellerinde bulacaklardır. Bu defterler aslında levh-i mahfuzda yazılı olan kaderin dünya hayatındaki yansımasıdır. Kur'an'da Kehf suresi kırk dokuzda şöyle buyrulur. Kitap ortaya konmuştur. Suçluların onda yazılı olanlardan korkup diyecekleri, vay halimize, bu nasıl kitapmış ki küçük büyük hiçbir şey bırakmamış, hepsini sayıp dökmüş. Rabbin kimseye zulmetmez. Bu ayet, levh-i mahfuzun mutlak kayıt özelliğini vurgular. Orada yazılan hiçbir şey eksilmez, hiçbir şey fazlalaşmaz. Her şey Allah'ın mutlak adaletiyle saklanır. Hadislerde de kıyamet günü amel defterlerinin açılacağı ve herkesin yaptığının karşılığını göreceği belirtilir. Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Kıyamet günü kulun ayakları şu beş şeyden sorguya çekilmeden yerinden kıpırdamaz. Ömrünü nerede tükettiği, ilmiyle ne yaptığı, malını nereden kazanıp nereye harcadığı ve bedenini nerede yıprattığı. Tirmizi, Kıyamet bir. Tasavvufta levh-i mahfuz bu bağlamda ilahi bir arşiv olarak görülür. Dünyada gizli kalan her şey orada açıkça görünür hale gelir. Kıyamet günü bu kayıtların açılması, hakikatin tüm çıplaklığıyla ortaya çıkmasıdır. Velilerin dilinde buna sır perdelerinin kalkması denir. Çünkü o gün ne gözler yalan söyleyebilir, ne diller susabilir, ne de kalpler saklanabilir. Her şey levh-i mahfuzun satır satır ortaya koyduğu gibi tecelli eder. Levh-i mahfuz sadece bir kitap değil, Allah'ın sonsuz kudretinin, sınırsız ilminin ve mutlak iradesinin yansıdığı bir ilahi aynadır. Biz o aynaya bakamayız, satırlarını okuyamayız. Fakat onun varlığını bilmek hayatımıza bambaşka bir anlam katar. Çünkü biliriz ki hiçbir şey boşuna yaşanmaz. Her gözyaşının, her tebessümün, her kaybın ve her buluşun ardında o korunmuş levhanın sessiz satırları vardır. Biz anlamasak da onlar hikmetle yazılmıştır. Rabbimiz bu hakikati bize Hadid suresi yirmi ikinci ayetinde şöyle bildirir. Yeryüzünde vuku bulan ve sizin başınıza gelen hiçbir musibet yoktur ki biz onu yaratmadan önce o bir kitapta yazılmış olmasın. Şüphesiz bu Allah'a göre kolaydır. Bu ayet bize sadece bilgiyi değil, teslimiyeti öğretir. Çünkü biliriz ki biz onun ilminde, onun rahmetinin gölgesindeyiz. Bizim için görünen yalnızca zahirdir. Fakat kaderin satırlarında yazılı olan hem bu dünya hem de ahiret yolculuğumuzdur. O halde yaşadığımız her şeyin ardında ilahi bir takdirin olduğunu bilmek bize hem sabrı hem de şükrü öğretir. Karanlık gecelerde bile o levhada yazılı olan rahmetin sabahı mutlaka doğar. Sevgili dostlar, eğer bu anlattıklarımız kalbinize bir damla olsun huzur kattıysa, Mekteb-i İlmiye ailesine katılın. Bu yolculukta daha nice ilahi sırları Kur'an ve sünnet ışığında birlikte keşfedelim. Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Çünkü ilim paylaştıkça çoğalır. Hakikat hatırlandıkça kalplerde kök salar. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.